Başladı. Emir'cim kendini tanıt ilk önce. Yaş kaç?
Abi yaş 12.
Yaş 12. Burası neresi?
İznik Bursa Yeni Mahalle burası abi. Merkez İznik merkez.
Evet. Baban ne iş yapıyor?
Babam abi sulama verdi yani memur. Memur diyeyim.
Anladım.
Belediye memuru.
Kümes burası.
Neyse.
Ben geleceğim diye mi yaptım bak? İneklik yapma.
Valla daha önceden vardı, yağmur yağdı, kar yağdı, silindi, tekrar yazdım.
Daha önceden var mıydı? Tamam adamsın lan sen. Bak Birol Karalı ambleminde yapmış. Aç bakayım kümesi.
Şey, sprey boya bitti ya, ondan öyle yaptım. Ah, düşürmüşler.
Oo maşallah maşallah. Orada bir tane şekeri posta var. Doğru mu?
Evet, evet abi.
Orada iki tane Arap var.
Bakıcı onlar.
Bakıcı. Şurada bir tane ön tepe imparator var.
Babamız.
Burada bir tane arka tepe beyaz var.
Tepe var. Bir de yerde abi onun gözü açılmış yani. Çata.
Aşağıdaki beyaz dişi mi erkek mi?
Dişi abi o, yumurtaya yatacak. Yumurtaya.
He, eşi hangisi onun?
Eşi abi şu baba imparator.
Baba. Çıkartıyor musun sen bunları dışarı?
Çıkartıyorum abi.
Çıkart lan Emir. Bakalım dışarıda görelim onları.
Çıkartıyorum abi.
Bak, hoş geldin.
Nasılsın anne, iyi misin?
İyiyim yavrum, sen ne yapıyorsun?
İyi çok şükür.
İşte çok şükür bu kadar çıkalım dışarılara değil.
İyi iyi, hava güzel, açtı güneş. Gez biraz.
İşte ben de azıcık çıkam dışarı, hava alan diye.
Gez gez. İyi yapıyorsun.
Salmadı benim babaannem sonra.
Yok lan tamam. Şu babanın ayağında bir problem var abi, anlayamadım ya. Bir yere taktırmış abi.
Nasıl yani Emir?
Ben şey böyle tedavi falan yaptım.
Tutsana, tut bir kuşu. Topallıyor mu?
İşte uçacaklar babaannem hep uçtular.
Aynen. Tamam tekrar onlar.
Alışkın değil mi bunların hepsi Emir?
Hepsi alışkın alışkın geliyorlar hepsi.
Alışkın, hepsi alışkın abicim. Hepsi alışkın.
Benim sana getirdiğim kuşları çıkart bakayım Emir.
Kaçarlar mı onlar bir de?
Onları şimdi ayar çekeceğiz onlara biz.
Aa şey olmadan.
Onları şimdi ayar çekeceğiz. Bu benim kendi yavrularım, biliyorsun değil mi Emir?
Biliyorum biliyorum abi.
Videolardan.
Biliyorum.
İstersen bir kanadını çekelim ama bak böyle çekelim, bak arkadaşlara gösterelim. Emirciğim bak tut bana, sen çek şimdi beni.
Bak yine mi o canları onu gösteriyorlar da ondan.
Çekeyim abi.
Ha.
Bak çek sen beni.
Ha.
Şimdi böyle elde çektiğin zaman, elle çektiğin zaman ne oluyor? Canı acıyabiliyor, anladın mı? Böyle diş, bunu dişle çekersek çok daha rahat olur.
Aynen.
Üç kanadını bırakalım şöyle. Kuşun güzelliği kaçmasın. Bak. Bak. Dişi kullandığın zaman cımbız gibi oluyor.
Ha, ha. Arap geldi.
Tamam.
Sen çekmiyorsun ki beni.
Gelir onlar şimdi.
Yani bırak şimdi orayı, bırak.
<laughs>
Anne diyor ki Arap geldi. <laughs>
Ha, iniyor onlar, bekliyor, iniyorlar, çıkıyorlar.
Ben elle çekiyorum abi ya.
Elle çekme bak benim gibi. Tek kanadı dişinle tut.
Bak gör, bak.
Bak.
Canları yana hayvanların diyorum. Neler diyorum ben bak.
Evet, elle yaptığın zaman kanada hasar verirsin.
Günah babaannem diyor.
Salıyorum buraya dumanlıyı.
Tamam abi.
Tamam, hiçbir yere gitmez.
Tamam.
Kardeşini çıkartalım. Beni göster beni Emir, oraya bakma.
Gösteriyorum abi, gösteriyorum ben sana.
Göster bak.
Ha.
Yine üç kanadını bıraktım. Tamam mı? Böyle dişimle tek tek. Bak. Bak. Bak.
Böyle. Tamamdır. Bak bunu da salalım güzel erkeğimizi.
Sor abi.
Nasıl, beğendin mi kuşları?
Tamam. Güzel abi. Bayağı güzel. Erkeği güzel.
Güzeller değil mi?
Evet.
Bendeki Ankara Bozkirlisi'nin yavruları.
Oyunun değil mi abi bunlar?
Oyunlu. Benim kendi uçurduğum kuşlar ya.
Nereye gitti o abi?
Hüseyin çok, o Osman abininkiler çok. Şu evin üstünde böyle böyle çok çok gör.
Şurada karşıda var. Onlar işte. Arka tepe nereye girdi? Abi bak şunu.
O girdi oraya babaannem girdi oraya.
Şu kuşu abi cuma günü çektim.
He?
Şu kuşu cuma günü çektim.
Sen indirdin bu kuşu.
Hı?
İyi, çok iyi.
Şu abi açlıktan elime yemde saldıracaktı.
Çok iyi. Şöyle tut bakalım, bir göster, bir poz ver şu çektiğin kuşta. Öyle dur. Aynen öyle dur sen. İyi, hayırlı işler. Güzel çekmişsin kuşu ha.
Aynen. Bayağı çekiyorum da Osman abinin oluyor bazıları.
Dersi hep o şey
Aynen.
Alıyorlar o
oluyor değil mi?
Aynen.
arkadaşı onun oradaki askerden gelmiş o büyük. Bu alıyor geliyor buradan alıyor abi.
Aynen.
Anladım. Sen de söyleme çektiğin kuşu.
Abi ne bileyim söyleyeyim.
Söylersen ben kuş çektim diye o da der ki benim der.
Ya ben çekmiyorum da abi. Mesela ilk baş ben böyle bir soruyor bana kaçtı böyle bir şey diye.
Bu kızı saklı bir şey yoktu.
Her şeyini böyle soruyor.
Aha.
Onunsa veriyorum.
Anladım. Sal onu da sal. Ama senin kuşlarda bir şey gördüm ben. Sen sanki çok ele alıyorsun ha. Kuşları çok ele almışsın Emir.
O sütleri yarış postasında eskiden olduğu için abi eskiden çok bilmiyorduk. Alıyordum işte. Eskiden.
Şimdi
Şimdi almıyorum o kadar. Bilmiyorum.
almıyorsun değil mi çok ele?
Aynen.
Tamam, çok iyi kardeşim. Kuşları ele aldığın zaman güzelliğini kaybeder, hastalanırlar.
Ah bak bir tane yoz gelmiş abi.
Nerede yoz?
Bak sağda, en sağda.
Evet. Evet, çok güzel. Nasıl, kanalı takip ediyor musun?
Ediyorum abi bayağı ya.
Valla.
Her gece yatmadan böyle izliyorum bayağı böyle bir iki saat.
İyi, Allah razı olsun. Benim buraya geleceğimi tahmin ediyor muydun?
Abi ben tam annemle böyle konuşuyordum tamam mı evde. Öyle şey televizyon açıktı. Anne ya Birol Karalı gelse de böyle kuşları izlesek böyle şey yapsak diye. Sonra abi Instagram'da gezerken bir baktım paylaşmışım. Pazartesi İznik'e geliyorum. İznik'e geliyorum.
Eyvah. <laughs> Hemen mesaj attın.
Ya, aynen hemen mesaj attım. Geldim sen de işte.
İyi, çok iyi.
İyi oldu.
Çok iyi. Yani Allah kalbinden geçeni verdi mi?
Aynen. Aynen abi.
<laughs> İyi, çok güzel. Allah kalbinden geçirdiğin vakit verdi diyorsun.
Aynen abi.
Vay be, helal olsun lan sana. Demek ki kalbin güzelmiş ha. Vay, benim yavrular sana nasip oldu ha.
Aynen.
Vay vay vay.
Erkeğin çok güzel. Arka tepe dişi de çok güzel. Bunlar hazır iş mi abi?
Yok, bunlar bir kardeşler. Dumanlı diş ise arka tepe erkek kardeş. Bunların babalarını sen biliyor musun? Ha, kanalı takip ediyorum. Babası hangisi bunların benim kümeste?
Babasını vallahi bilmiyorum.
Arka tepe Ankara bozkirlisi. Annesi hangisi peki? Ön tepe mavi.
Ama ben bunları gördüm yani kümeste.
Tabii görmüşüm.
Böyle fareleri falan çekerken gördüm.
Uçuruyorum lan, uçuruyorum. Her gün uçuruyorum. Dün uçurdum daha bunları.
Görüyorum yani.
Sürekli uçurduğum kuşlar. Normalde ben yola çıkacağım diye çok kuş getirmek istemedim sağa sola. Çünkü yani yolda rezil olurlar, virajlı yollar, köy yolları.
Aynen.
Ama sana söz verdiğim için getirdim. Yani o arada sen aradan sıyrıldın, öyle söyleyeyim. Bu güzel kuşlarımızı Birol Karalı'nın kendi kümesindeki bu kuşlar sana nasip oldu. İnşallah üretirsin, uçurtursun. Ama senin burası da çok böyle oyun kuşuna müsait değil herhalde.
Aynen. Ben eskiden posta bakıyordum daha çok abi.
Evet.
Çoğu kuşum gitti. Kedi kaptı. Atmaca aldı. Çekti işte koruk vermiyor. O abi. Öyle yani. Sonra oyun kuşuna geldi. Hediyeler geldi. Sonra oyun kuşuna dönmeye başladım işte. Hala elimde posta var işte. Onları bu taşıyor. Yani nereye posta giderse onlar da oraya gidiyor.
Seyisliğini bu mu yapıyor?
Aynen.
Bu
Kral bu yani. Kümesin kralı bu.
kümesin kralı kırmızı posta.
Aynen.
Erkek sanırsam o. Onun eşi hangisi?
Erkek abi. Eşi vardı abi. Eşi işte çekti. Tam yumurtadayken çekti.
Kim çekti?
Şurada bir abi var. İsim vereyim mi abi?
He, yok verme.
Tamam. O çekti.
Vermedi mi geri?
Yok abi. Bir tane de erkek miskin vardı benim.
Hayır. Evet.
Buradaki herkes var ya abi. Herkes onun peşinden koşuyordu. Yani çekeceğim diye.
Herkesin kuşunu erkek miskinin peşinden mi koşuyorlardı?
Aha abi yani herkes böyle ver ver diyordu.
Evet.
Uçurdum çekti. Ona nasip oldu.
O da gitti.
Aynen.
Anladım.
Çok feci oyunluydu ya. Bayağı oyunluydu abi. Oyundan inemiyordu kuş.
Bu kuşlar da güzel ama burası senin paçasıza daha elverişli ya.
Aynen. Posta değil mi abi?
Yani posta olur, baska olur, tip olur.
Aynen.
Paçasız kuşlara daha elverişli.
Baskı düşünüyorum ben ya buraya.
Evet olabilir. Çok iyi olur.
Baskı da iyi.
Çok iyi olur. Olmazsa satarsın bunları. Ama bak bunları satmadan önce alıştır.
Bunları uçuracağım abi. Senin verdiğin kuşları yavru da alacağım hem uçuracağım.
Ama bunlar çatıcıyız. Zaten benim orada da çatıya atıyorlar. Yani burada da çatıya atarlar. Gerçi aç uçurursan sıkıntı olmaz.
Aç uçururum.
He. Aç uçurursan sıkıntı olmaz ama öbür türlü bana da sıkıntı, sana da sıkıntı. Çünkü ben bunları uçurduğum vakit yavruyken kelebekler vardı. Kelebekler bunları çatıya alıştırdı.
Benim şu şekeri abi çok feci uçuyordu kuş. İlk geldi bana. Bir gün arayla saldım kuşu.
Postayı mı?
Geldi evet. Saldım, eşi vardı zaten. Gitmiyor abi. Kuş uçuyordu. Bayağı bir uçuyordu.
O kadar akıllı yani.
Dama atmıyor. Aynen. O kadar akıllı. Yozlar geldi bunu dama alıştırdı abi. Buraya iniyorlar. Sonra dama iniyor. Bu da peşinden gidiyor onların.
Anladım. Paçasızlar bunu damcı yaptı ha?
Aynen öyle abi. Bakıcılar da yaptı.
Evet.
Sen burada dediğin gibi baska besle, baska.
Aynen bastı.
Baska besle. Çok güzel yakışır buraya.
Aynen.
Ama kümesinde daha güzel yapman lazım.
Çatıya da abi küçük kümes yapacağım. Oyun kuşu. Uçuracağım.
Tamam, eğer çatıda yerin varsa o zaman bunları orada çok rahatlıkla uçurabilirsin.
Aynen şunlardan bir yavru alayım ben.
Evet. Vur bunları dişili erkekli kardeşleri birbirine.
Yavrularını uçuracağım. Bunları da uçuracağım. Aynen.
Değil mi?
Ben şimdi kaç aylık abi? Çünkü 3 ayda 3 aylık olunca yavru yapıyorlar ya.
Bunlar şu anda yavrulamaya eşe atabilirsin.
Müsait.
Şu anda eşteler yani, anladın? Bunları kapat, eşleşsinler. Kuşlara benim kendi kuşlarım vay sana nasip oldu ha. Geç bakayım geç yavruş. Yakışıklım. Her gün uçurduğum kuşlar lan bunlar benim. Var mı kanala seslenmek istediğim bir şey?
Abi abone olsunlar, like atsınlar, bildirimleri açsınlar abi. Yorumlara destek versinler.
Eyvallah kardeşim benim, cansın. Emir, Birol abi geri gel dedi, sana zeytin vereceğim dedi. Şimdi geri geri gideyim.
Rota yeniden oluşturuldu. Sağa dönün. Ardından 50 metre sonra sağa dönün.
Oğlum bu konum hala açık mı ya?
Rota yeniden oluşturuldu. 200 metre sonra sağa dönün.
Unuttum abi, senin için koydum.
Vay dur gel göster bakayım şu zeytini bak. Bak bak Birol Karalı'ya nasıl bakıyorlar bak.
Gösterdim.
Bakın arkadaşlar. Emir'cim çok teşekkür ederim.
Bir şey değil abi. Hadi görüşürüz abi.
Anne görüşürüz.
Kendi zeytinimiz bizim oradan.
Kendi zeytinimiz abi.
He tamam.
Yani ayıp dedim senin için de unuttuk.
Tamam, çok teşekkür ederim Emir'cim.
Hadi abi.
Hadi görüşürüz. Bakıyorlar kardeşim bana. Görüyorsunuz değil mi? Zeytinler. Zeytinyağları, çiniler. Arkadaşlar.
Rota yeniden oluşturuldu.
Trafikteyim, ceza yemeyeyim. Görüşürüz. Bakın her yerde burada tarihi yerler var. Bakın arkadaşlar. Her yerden tarih fışkırıyor. Her yerden bir kilise, bir sur, eski yapı, her yerden bir şey fışkırıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Şimdi başka kümese gidiyorum.